Dede Korkut kitabı Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biridir. on iki hikaye ve Dede Korkut'un bilgece sözlerinden oluşan bu eser, Oğuzların yaşantısını, inançlarını ve kahramanlıklarını destansı bir şekilde anlatmaktadır. Bu hikayeler, Tepegöz gibi korkutucu yaratıklar, Salur Kazan ve Basat gibi cesur ancak kimi zaman da hata yapabilen kahramanlarla doludur. Bu hikayelerde Oğuzların yalnızca cesareti değil, aynı zamanda zaafları ve bu zaaflardan dolayı başlarına gelen felaketler de anlatılmaktadır. Şimdi Dede Korkut hikayelerindeki oldukça ilginç karakterlerden biri olan Duha Koca Oğlu Deli Dumrul hikayesinde karşılaştığımız Azrail'e kafa tutan Deli Dumrul'un hikayesine yakından bakalım. Omuzlarına değin uzanan kuzgun siyahı saçları, sarkık bıyığı, heybetli ve kaslı vücuduyla tam bir Oğuz yiğididir Deli Dumrul. Dumrul, Oğuz Türkleri arasında cesareti ve gözü pekliğiyle nam salmıştır. Ancak cesaretinin yanında çok kibirli olduğu da söylenmektedir. Deli Dumrul, kurumuş bir derenin üzerine tahta bir köprü inşa ettirmiştir. Köprüden geçenlerden otuz üç akçe, geçmeyenlerden ise zorla döve döve kırk akçe almaktadır. Onun bu davranışı deliliğini, hırçınlığını ve çevresine yaydığı korkuyu göstermektedir. İnşa ettiği köprü adeta bir kibir anıtına dönüşmüştür ve Deli Dumrul'un hayranlıkla karışık bir şekilde korku duyulan bir yiğit olmasına neden olmuştur. Dumrul'un cesareti ve yiğitliği yaşadığı dönemde dilden dile dolaşmıştır. Hatta ünü Oğuz sınırlarını da aşarak Deli Dumrul ismi düşman askerleri arasında bile yayılmıştır. Başından geçen maceralar bire bin katılarak birçok ülkede anlatılmıştır. Onun gibi dövüşen, kılıç savurmakta usta bir yiğidin olmadığı söylenmektedir. Deli Dumrul bu ününü devam ettirmek ve daha fazla yaymak için sürekli kendini kanıtlamaya çalışmıştır. Ancak bu kendini kanıtlama çabası onun başına beklenmedik korkunç bir felaket getirmiştir. Günlerden bir gün Deli Dumrul'un köprüsünün yakınlarına yerleşmiş olan bir obanın genç yiğitlerinden biri çaresiz bir hastalığa yakalanır ve birkaç gün sonra yiğit ölür. Bu ani ölüm oba halkını yasa boğar. Deli Dumrul obadan yükselen ağlama seslerini duyar ve nedenini öğrenmek üzere obanın yolunu tutar. Oba halkının yanına varıp neden ağladıklarını sorunca oba halkı sevdikleri yiğidin canının al kanatlı Azrail tarafından alındığını söyler. Bu durum Deli Dumrul'u çok öfkelendirir. Azrail dediğiniz kimdir ki adamın canını alır? Gelsin benimle savaşsın. Onunla dövüşeyip onu öldüreyim. Güzel yiğidin canını kurtarayım diye meydan okurcasına haykırır. Dumrul'un bu sözleri Ulu Tanrı'nın hoşuna gitmez. Azrail'i yanına çağırır ve buyurur. Şu deliye git görün. Benzini sarart, canını al.
Azrail, Deli Dumrul kırk yiğidiyle çadırında ziyafet çekerken gelir ve ona görünür. Dumrul, Azrail'i görür görmez bir anda kör olur. Deli Dumrul gelene kim olduğunu sorunca Azrail, genç kızların, gelinlerin, sakallı koca yiğitlerin canını alan Azrail olduğunu söyler ve sözlerine devam eder. Çok istiyordun benimle dövüşmek. Sözde öldürecektin beni. Kurtaracaktın güzel yiğidin canını. İşte şimdi senin de canını alacağım. Verir misin yoksa dövüşecek misin? Bunun üzerine Deli Dumrul kara kılıcını çekip Azrail'e saldırır. Ancak Azrail bir güvercine dönüşerek çadırın penceresinden dışarı çıkar. Deli Dumrul kendisine bakan erlerine döner ve gülerek Azrail'in kendisinden korkup kaçtığını söyler. Erlerini de yanına alarak Azrail'in peşine düşer. Birkaç güvercin avlayıp geri dönerler. Deli Dumrul tam çadırına gireceği sırada Azrail aniden ortaya çıkar ve Dumrul'un atını ürkütür. Atın şaha kalkmasıyla Dumrul yere düşer. Azrail Dumrul'un göğsüne konar. Dumrul Azrail'e dönerek sarhoşken söylediği sözlerin farkında olmadığını, o anki söylediği sözlerin affedilmesini dileyerek canının bağışlanması için yalvarır. Ancak Azrail kendisinin yalnızca bir emir kulu olduğunu ve Tanrı'nın buyruğu dışında bir şey yapamayacağını söyler. Bu sözleri duyan Deli Dumrul gökyüzüne dönerek bu kez Ulu Tanrı'ya yalvarmaya başlar. Ulu Tanrı'nın yüceliğini över, yaptığı hataları kabul eder ve büyük bir pişmanlıkla canının bağışlanmasını diler. Dumrul'un samimi yakarışları Ulu Tanrı'nın hoşuna gider. Bunun üzerine Ulu Tanrı eğer Dumrul kendisi yerine canını feda edecek birini bulabilirse onu bağışlayacağını söyler. Bunun üzerine Deli Dumrul ihtiyar babasının yanına gider. Elini öper ve başına gelenleri anlatır. Ardından kendisi için canını vermeye razı olup olmayacağını sorar. Babası gerekirse tüm topraklarını, en güzel atlarını, koyunlarını ve develerini Azrail'e sunabileceğini söyler. Ancak dünyanın çok güzel ve canın ise her şeyden tatlı olduğunu belirterek Dumrul için canını veremeyeceğini söyler. Oğluna annesine gidip can dilenmesini söyler. Deli Dumrul babasının yanından ayrılarak annesinin yanına gider. Ona da başından geçenleri anlatır ve kendisi için canını feda edip edemeyeceğini sorar. Ancak annesi de babası gibi dünyanın güzelliğinden ve canın tatlılığından bahsederek böyle bir fedakarlık yapamayacağını söyler. Dumrul büyük bir hayal kırıklığı içinde annesinin yanından ayrılır. Tam bu esnada Azrail bir kez daha Deli Dumrul'un karşısına çıkar ve onun canını almak üzere harekete geçer. Deli Dumrul, Azrail'e canını vermeden önce karısıyla ve iki küçük oğlancığıyla vedalaşmak istediğini söyler. İzni alır almaz ailesinin yanına gider ve karısına başından geçenleri anlatır. Karısı hikayeyi duyunca gözyaşları içinde "Senin yaşlı annenin ve babanın bile vermeye kıyamadığı tatlı canı ben senin için feda ederim" der. Bu fedakarlık karşısında Deli Dumrul'un gözleri dolar. Ancak Azrail karısının canını almak için yaklaştığında Dumrul'un elleri bir kez daha gökyüzüne açılır.
Tanrı'ya içten bir yakarışla, "Eğer can alacaksan ikimizin canını birden al. Onsuz yaşamak ölümden beterdir" diyerek yalvarır. Deli Dumrul ve karısının sergilediği bu fedakarlık ve sadakat Tanrı'nın hoşuna gider. Onların içten yakarışları ve birbirleri için gösterdikleri adanmışlık Tanrı'nın kalbini yumuşatır. Bunun üzerine Tanrı Azrail'e yeni bir emir verir. Deli Dumrul'un ve karısının yerine yaşlı anne ve babasının canlarını almasını ve onların hayatlarına son vermesini ister. Deli Dumrul ve karısına ise sevgilerinin karşılığı olarak tam yüz kırk yıl daha ömür bahşeder. Azrail, Tanrı'nın emrini yerine getirmek üzere hemen harekete geçer. Yaşlı anne ile babanın canlarını alır. Deli Dumrul ve karısı kendilerine bahşedilen yüz kırk yıllık ömrü büyük bir şükür ve huzurla yaşarlar. Bu uzun ömür sadece bir ödül değil, aynı zamanda sevgilerinin ve fedakarlıklarının birer nişanesi olur. Dumrul bu süreçte kibirden uzaklaşmış, bilgelik kazanmıştır. Karısıyla birlikte her anın kıymetini bilerek yaşamaya gayret etmiştir. Deli Dumrul'un hikayesi, cesaretin ve yiğitliğin kibirle kirlendiğinde nasıl yıkıcı olabileceğini bizlere göstermektedir. Ancak aynı zamanda hatalarını kabul edip bunlardan ders çıkarmanın önemine de dikkat çeker. Dumrul'un yaşadığı bu olay onun daha olgun ve mütevazi bir insan olmasına vesile olmuştur. Karısının fedakarlığı, aşkın ve sadakatin ne kadar güçlü olabileceğini gözler önüne sermektedir. Ulu Tanrı'nın merhameti ise insanlara ikinci bir şans tanımanın önemini vurgulamaktadır. Bu hikaye yalnızca geçmişe dair bir efsane değil, aynı zamanda günümüz içinde evrensel dersler içeren bir öğüt niteliğindedir. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.